Gençlik ve Spor Bakanlığı. Güçlü yarınlar için.
Köyü ve köy yaşantısını kitaplardan okuyarak asla anlayamayız. O upuzun bir süreci ve içindeki insanın toprakla olan derin bağını anlatır bize. İnsanı mutsuz eden birçok hastalığın ilacıdır oradaki yaşantı. Duyusal uyarılarımızın başlıca kaynağı olan doğa ile en sıcak temasımız temiz bir köy yaşantısında olabilir. Orada duyusal deneyimlerimiz artar. İnsana, toprağa ve üzerindeki canlılara bağlanmayı, dokunarak iletişim kurmayı, keşfetmeyi, doğal çevreyi kendi koşullarında öğrenmeyi, yaşayarak deneyimleriz. Bunlar da içsel yaşantımızın sağlıklı gelişmesine yardım eder. Sonucunda çok basit bir söylem olsa da sağlıklı düşünceye sahip olmak bütün hastalıkların ana nedenini ortadan kaldırır. Doğadaki insanı arıyorken birbirinden güzel birçok insanla tanıştım. Mehmet amca da bunlardan bir tanesi. Hele ki yaşı ilerlemiş, o eski Anadolu kültürünü almış Mehmet amca ve onun gibi insanları gördükçe mücevher bulmuş gibi seviniyorum. Benim görevim onlardan öğrendiklerimi en yalın haliyle size aktarmak. Yaşadıklarımı hissettirmek. Bakalım şimdi içimdeki serüven duygusu beni kime götürecek? Biz insanoğlu ellerimizle yaptığımız işlerle tanımlıyız. Ellerimizi kullanarak başlayan duyu kullanımı diğer duyularımızı da uyararak bir şeyler icat etmeye ve üretmemize yardımcı olur. İşte biz buna hissetmenin gerçek tanımı diyoruz. İnsan ilişkileri ve çevremizdeki yaşamın parmaklarımızı tuş takımlarının üzerinde gezdirerek idare etmeye hiç uygun olmadığını yaşadığımız şu günlerde çok net algılayabiliyoruz.
Taşlarını
Şurada. Neredeyse bir asırlık ömrü olan Mehmet amca ile ve eşiyle tanıştım. Muhabbetimizi ettik, yaptıklarını gördüm, hikayelerini dinledim. Askerlik hikayelerini, anılarını bile anlattı bana. Eşinin karşıdaki köyden, oradaki bir mahalleden olduğunu, buradan oraya nasıl gençken haberleştiklerini, ikisinin de buruna gelip birbirleriyle konuştuklarını, güzel hikayelerini dinledim. Öğrendiğim o kadar çok şey var ki burada şu an 4 saat içerisinde. Yani size bunun sadece çok küçük bir bölümünü gösterebiliyorum. Derinlerinde çok daha fazla şeyler var. Bunları da inşallah daha detaylı bir şeylere yazmak istiyorum. Çünkü çok derinden, hakikaten kültürün çok dibinden bir şeyler hissedebiliyorum. Şimdi yine devam edeceğim. Az ileride bir Mehmet amca daha var. Onun yanına gideceğim. O da çok iyi bir sepet ustası. Fındıktan hala sepetler yapıyor. Ondan bakalım neler öğreneceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane.
6.
Çizgi var. O çizgi tam ortaya mı olacak o? Tam ortaya. İyice dibine kadar çekip sıkıştırıyorum burada. İddia ediyor. Benim yaptığım sepet diyor 200 kiloyu yapan adamı çeker diyor. Bakalım sonunda çekecek mi beni?
Çeke.
Sapından tuttuğumuz zaman şöyle havaya kaldırında çekecek mi bakalım. Yaptığı işi ne kadar kendine güvenerek yaptığının en güzel göstergesi aslında o. Yaparken hem zevk alıyor. Zevk alıyorsun değil mi Mehmet amca? Ha, seviyorsun bu işi.
He? Sen mesela satan yapma.
Evet.
Bir şeyi benimseyeceksin. Benimsemedikten sonra yapamazsın bu işi.
Ben de büküyorum aynı şekilde.
Ben bıçağı vereceğim.
Bıçağımın tersiyle.
Bıçağı vereceğim. Hem bıçağım var.
Yo, var var. Uzun olan tarafları içeri doğru büküyoruz değil mi? Şöyle.
Hı. Bunları fazla çekmesen de olur bak.
Tamam.
Bak. Fazla yüklenme.
Tamam.
Tamam. Buradan aldım. Mehmet Usta kimilerinin meslek diye beğenip yapmadığı işi severek yapıyor. Onu bir müşterisi tanıştırdı benimle. İlçedeki birçok yerde onun sepetleri kullanılıyor.
Aynen devam edecek.
İşi sadece sepeti yapmakla bitmiyor. Bir de onun tüketicide olan etkisi var.
Şöyle.
Sepetlerdeki zerafet, doku, desen ve şekiller kullanıcısının zevkine ne kadar uygunsa o kadar sevilip beğeniliyor. Bunu başarabilmek de ona halk arasında usta gibi saygın bir sıfat sağlıyor.
Şimdi babamdan ayrıldım.
Babandan ne zaman ayrıldın, niçin ayrıldın Mehmet abi?
Kardeşim yüzünden ayrıldık. Ayrıldım, gittim öte yanda mahalleye. Bir eve vardım, yerleştim. Kuru tahtanın üstüne sobayı kurduk. 2-3 tane çocuk var. Cepte para yok. Şimdi biz bu sepete devam ettik. Sepet örerken sebenden Kadiroğlu Hoca geldi.
Neler hoca geldi?
Kadiroğlu bir hoca geldi. Şimdi devamlı sepet malzemesini gidiyoruz, dağlardan getiriyoruz, örüyoruz, satıyorsun. Cebe para giriyor, hocaya bir şey yok. Bana yardımcı oluyor. O maaşlı ya. Örerken evi satın aldım ben. Oturdum eve, 8500 liraya satın aldım. Bu sepetine ödedim. Ben onun için bırakamıyorum şeyi. Sepeti.
Fiziksel ve el becerilerimizi kullanmadan yaşadığımız şu dönemde bizler belki de insanlık tarihinin en perişan zamanını yaşıyoruz. Aslında biz bedenimizi kullanmayarak aklımıza zarar veriyoruz. Gerçek dünya deneyiminden uzaklaşmamız hem bize hem yaşamımızın kaynağı olan doğaya acı çektiriyor. Hobilerimiz ve tatil anlayışımız bile çok değişti. Bedenimizi çalıştırıp yoran kır yaşantısındaki tatil anlayışımız, zihnimizi ve ruhumuzu berraklaştırıp dinlendiriyorken, şimdi para vererek karşılığında yeme, içme ve sözüm ona sentetik yatacak lüks yer sunan sahildeki tatil yerleri, aslında bedenimizi kullandırmadan dinlenmeye dönüştü. Atalarımızın çalışmayan bedenle ortaya çıkan sağlık sorunları ile ilgili bir takım sözleri var. Bunları bilmediğimiz için geleceğimiz olan çocuklarımıza da öğretemiyoruz.
Öyle yapıyordum zaten.
Bütün bu yaşanmış deneyimleri onlardan yoksun bırakıyoruz.
Farkında değilsin.
Sesini merak etme sen.
Bu sefer gerçekten oldu galiba. Sağlam. Teşekkür ederim sana.
Bir şey değil. Bu da benden size hediye.
<laughs> İki tane sepetim mi oldu şimdi?
İstersen 3 tane yap.
Teşekkür ederim. Eline sağlık.
Bir şey değil.
Asıl bana gösterdiğin, öğrettiğin için teşekkür ederim sana.
Bir şey değil.
Şimdi Mehmet amca ve onun gibi insanlar bu tür el becerilerini kullanarak bir şeyler icra ediyorlar, bir şeyler yapıyorlar ama onların bunu yaptıktan sonra satacağı, alacağı kimse yok, kullanacağı kimse yok. Biz şimdi bunları büyük şehirlerde parası çok olan insanlara workshop, klinik diye hayatlarını idame ettirebilmeleri için, sağlıklı yaşamlarını devam ettirebilmeleri için, daha doğrusu psikolojik olarak kendilerini iyi hissedebilmeleri için bu tür el becerilerini kullandırıyoruz. Oysa ki geçmişte insan hem bunu yaparak hayatını kazanıyordu hem de zaten psikolojisi daha düzgündü. Büyük şehir yaşamında bizi pek çok rahatsız eden şey var. Şehirler kalabalık, gürültülü, kirli ve tehlikeli. Herkes gergin ve tedirgin. İnsanlar arasındaki hukuk bozulmuş. Kimsenin bir diğerinin derdiyle ilgilendiği falan yok. Yan yana iki ayrı evde oturan insanlar birbirini tanımıyor. Selam sabah yok. Herkes menfaatlerinin peşine düşmüş. Ama burada insan selam vermek, yardım etmek, dertleşmek, paylaşmak istiyor. Eli toprağa değen bu insanlara selam vermek ve yardım etmek geldi içimden. Kolay gelsin.
Eyvallah, hoş geldiniz.
Bahçe işleri galiba.
Evet, bahçe işleri.
Çapalama mı havalandırıyorsunuz?
Gübreyi karıştırıyor.
Gübre mi koydunuz?
Evet.
Ne dikeceksiniz oralara?
Bu çileklerimiz, buraya ıspanak ekeceğiz. Soğan ekeceğiz.
Soğan var, ıspanak var, çilek var.
Evet, pırasa. Evet.
Orada ıspanak var en sonda görüyorum.
Ispanak değil onlar, ottu.
Ha, ot mu?
Onlar pancar.
Yan pancar, tamam.
Şunlar şeker pancarı.
Şeker pancar. Geleyim, yardım edeyim size.
Edebilirsiniz.
Tamam, geleyim hadi. Bu köy hala çok az insanın yaşadığı bir köy.
Bağı bahçesi olan uğraşıyor. Hava da güzel bugün. Bahar yaklaşıyor. Baharda yiyebilecekleri sebzeyi, yağlı tohumları buraya kendileri altını çapalayarak, havalandırarak, gübrede koyarak yetiştirmeye çalışıyorlar. Şimdi bakalım neler dikiyorlar oraya. Ben eminim onların kendi tohumlarıdır. Yani dışarıdan, pazardan satılan, başkasının geniyle oynadığı, kısır olan tohumlardan değildir. Onu da sonrasında soracağım zaten. Kendi atalarından, dedelerinden, annelerinden aldıkları tohumları bu toprakta yüzyıllardır işliyorlar.
Sorun madem. Soğan dikiyoruz, ıspanak. Buyurun, yardıma gelin. Çilekleri kazdım. Böyle. Bahar keyfi.
Bak, yandaki evden komşu çıktı. Neler yapıyorlar diye merak ediyor. O da kendi hem konuşuyor bir yandan, bir yandan da herhalde çorap örüyor orada. İşini yapıyor. Yani kendi koyunun yününden eğirdi, boyadı iple çorap örüyor orada. Soğanın dibini mi?
Dibini kazıyorsun.
Aha.
Havalanacak. Çabuk büyüyecek.
Şeker pancarı var orada. Onları çıkarttınız.
Çıkarttık yemelik.
Yemek için. Nasıl, fırına mı koyuyorsunuz onu?
Yemek için. Hayır. Haşlıyoruz patates gibi.
Haşlıyorsunuz.
Evet.
Patates gibi.
Evet.
Nasıl, ondan sonra öyle yeniyor mu? Sadece haşlandıktan sonra yeniyor mu o?
Ondan sonra yeniyor.
Bir şey ekliyor musun üzerine?
Yok.
Sadece öyle.
Ekleme. Sadece öyle.
Vay. Tamam, yani şekeri oradan alınıyor aslında.
Evet.
Ben bu işi yapayım, yardım edeyim şuraya, siz de başka bir şey yapın, olur mu?
Buyurun.
Aynı şekilde ne kadar girdiğinizi gördüm içine, ben de yapayım. İşte şeker pancarı bu. Şeker asıl bundan yapılıyor, bundan elde ediliyor. Bunu kaynatıyorlar. Ben fırınlandığını da duymuştum. Kaynatıyorlar ve yumuşak hale geldikten sonra yiyorlar. Hatırladığım kadarıyla Türkiye'deki ilk şeker fabrikamız da Turhal, Tokat Turhal'da kurulmuştu. Şimdi ama biliyorsunuz birçok yediğimiz o kapalı paketteki, kutudaki yiyeceklerin içindeki şekerler ve benzeri bir sürü yiyeceğin içerisinde mısırdan elde edilen, içerisinde bir sürü kimyasalın da olduğu yapay şekerler var. İnsan sağlığını ciddi derecede tehdit eden bilimsel makaleler okumuştum bununla da ilgili. Gerçek pancar.
Hava ve su olmadan yaşayamıyoruz. Aynı şekilde yediğimiz besinler de öyle. Şimdi bu toprağın içerisini kışın üzeri kapandı. İzolasyon görevi gören kar veya soğuk örttü. Tabaka altta kaldı. Üst taraf alta hava girmesini de engelliyor. Şimdi toprağı güzel çapalayıp havalandırmak gerekiyor ki içerisindeki bütün canlılar kendine gelsin bir. Toprak daha da canlansın. İçine koyduğumuz ne varsa onunla birlikte harmanlanıp daha güzel göğersin, yeşersin. Çapalamanın sebebi de o. Havalandırmak. Genel adıyla havalandırmak. Oysa ki bilimsel açıklaması da var tabii ki. Bakın burada tavuk gübresi var. Şu tavuk gübresini bunun içerisine yayacaklar. Bütün bu yabani otları, bitkileri hep toplamak lazım.
Tabii bastırması.
Toprağın besinini paylaşıyorlar bunlar aslında.
Evet.
Ya sizce bu hava güzel mi? Bir sürü insan güneş gördüğü zaman güzel bir havadayız diyor ya. Bu mevsimde güzel mi?
Güzel bir şey değil.
İyi.
Mevsimine göre güzel değil.
Evet. Şimdi yağmur veya kar olması gerekiyor değil mi?
Kar olması gerekirdi.
Evet.
Önceden kar olurdu.
Ya aslında havanın güzelliği de tabii göreceli bir şey. İnsanların yaşantısıyla alakalı bir şey. Burada yaşayan insanın kara, soğuğa, yağmura, rüzgara ihtiyacı var biraz da. Çünkü toprakları onların hayatının geçim kaynağı. Bu toprağı ekecek, biçecek, havalandıracak, içerisinden besin alacak ki ailesi, çoluğu çocuğu yaşamını devam ettirsin. Herkesin bir beklentisi var. Tabii şehirde yaşayan insanın her zaman güneş istemesi şu duruma göre biraz ironik bir şey aslında.
Evet.
Toprakta yaşayan insanın da düşünmesi gerekiyor. İş çok. Değil mi yapacak?
İş çok da yani mevsimine göre olmaması lazım böyle.
Evet. Buradan bayağı bir ürün alıyor musunuz? Yetiyor mu size? Aileniz kalabalık mı?
Yok, kalabalık değil ama şehirde yaşayanlarımız var. Onlarla paylaşıyoruz.
Bunları tekrar nereye kullanacaksınız? Dereye de atılabilir. Toprak oluyor zaten bu değil mi? Toprağa dönüşüyor.
Şöyle yol kenarına, bahçenin kenarına döküyoruz, gübre oluyor.
Gübre, torf.
Evet.
Sonradan tekrar kullanıyorsunuz.
Evet. Evet.
Ne güzel. Toprak sürekli kendini yeniliyor. Buradan çıkan bitki yeniden toprağına dönüyor. Ama başka türlü dönüyor.
Hadi devam edelim mi? Bitirelim biraz. Şurada çalışıp. Havalanmak isteyen başka canlılar da var. Bu gözle gördüğümüz, elle tuttuğumuz, gözle görülmeyen bir sürü mikroorganizma da var toprağın içerisinde. Bir yağmur yağdığı zaman yağmurdan sonra toprağın üzerine çıkıp hiç gözlem yaptınız mı? Toprağın üzerinde gerçekten hava almak için o deliklerin suyla kapandıktan, dolduktan sonra hava almak için dışarı çıkmak isteyen solucanlarla dolduğunu taştığını göreceksiniz. Bir çocuğun hayal dünyasını zenginleştirebilir. Yağmurdan sonra toprağa çıkıp üzerindeki canlıları gözlemlemek bile. Şunun güzelliğine bak. Yenge ben de gideyim artık. Elimi şöyle.
Bitti. Ellerinizi yıkan.
Hadi size kolay gelsin.
Sağ olun.
Uğurlar olsun.
Sağ olun. Yardım ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Şey değil.
Aşağı yukarı aynı zamanlarda yapılmış bu evlerin yapımında çalışan ustaları ve içinde yaşayan insanları hayal etmeye çalışıyorum. Belli ki bu büyük evde kalabalık bir aile vardı. Dede, anneanne, babaanne, çocuklar, torunlar, karşı evdeki aile, dolu dolu geçen uzun yaz akşamlarını, bahar günlerini, o eski kışın ayazında evde ocağın başındaki gaz lambası ışığında sohbetleri. Adeta oradaymışım gibi hissediyorum. O hikayeleri dinleyen bir çocuk olduğumu düşünüyorum. İçime heyecan doluyor. O günlerin çok kıymetli ve özel olduğunu halk edebiyatımızdan çok iyi biliyorum. Evin yapılma tarzı ve ustanın el işçiliği bile paranın bu kadar insanları satın alamadığı o günlerin kıymetini şimdi yüzüme vuruyor. Şubat ayının başı, 1500 metre irtifada, hava acayip soğuk. Karın üzerinde batmadan ilerleyebiliyorum. Aynı yolu benden başka insan geçmemiş. Burada bir sürü iz var. Bir tanesinin ayı olduğunu düşünüyorum. Diğerlerinin tamamı kurt izi. Hem de çok iri. Güneşi gördüğü için ayının izi ve kurtların izleri kapanmış ama gölgelere girdiğimiz zaman izler daha belirgin halde kalıyor olacak. Onları takip ediyorum şimdi. Hayvanların nereye gittiğini, neler yaptığını merak ediyorum. Bu mevsimde normalde ayının uyuyor olması gerekir. Uyumayan bir ayının ne kadar riskli ve tehlikeli olduğunu çok iyi biliyorum. Ona çok yaklaşmadan, ne zaman geçtiğini tahmin ederek ben de ilerliyorum. Şu anı burada içime öyle bir yazıyorum ki unutulmayacak bir şey. O kış uykusuna yatmayan ayının izi burada çok daha net belli. Durduğum yerden güneş neredeyse 5-6 dakika sonra batacak. Kara parçasının arkasına girecek. Acayip güzel bir kış açısı. Biraz kızıl. Yüzüme vuran renkten de hissedebilirsiniz zaten. Şurada onun havasını, havanın güzel içime teneffüs ettiği anı, güneşi, şurada gördüğüm ayıyı içime yazıyorum. Ayının izini. Bakın o kadar net ki. Murat, onu gösterebilir misin? Ve o kadar büyük bir ayı ki elime bakın. Bir karışım neredeyse 27-28 santim. Şöyle. Büyüklüğüne bakar mısınız? Tırnaklarının izine bakın. Aşağıda daha belirgin. Şurada aşağıda daha belirgin. Şurada bir iz daha var ama kurda benzemiyor. Şu.
Daha geniş. Çakal hiç değil zaten çünkü adım mesafeleri büyük. Burada vaşak olduğunu da biliyorum. Bu vaşak olabilir. O kadar güzel bir yerdeyim ki şu anda. Güneşi az gören taraftaki nehrin akış yönüne göre ve güneşi az gören tarafta daha fazla soğuk olduğu için derin dondurucu gibi düşünün. Üstü buz tutmuş, altından su akıp gidiyor. Öyle bir görüntü var. Üstü kar kaplamış yolun neredeyse 40-50 santim aşağı iyice çökmüş. Kar ilk yağdığı zaman %90'ı hava olarak yağıyor. Yani şu karın güneş görmeden önce 1,5 metre olduğunu tahmin ediyorum. Şu anda 45-50 santim derinliğinde, yüksekliğinde. Kış uykusuna yatmamış bir ayı, vaşak izi, birçok kurdun aynı anda gittiği bir iz takibi. Yukarılarda geyik olduğunu da biliyorum. Aşağıdaki köyü bırakalı aşağı yukarı 3 saat oldu. Önümdeki tepeyi, 1600 küsür metrelik tepeyi geçtikten sonra yine kampıma ineceğim. Daha önce Alper'in bana yaptığı bir bıçak vardı. Eğer zamanım kalırsa ona bir sap yapacağım. İçinden o sapı yapmak geldi şimdi. Eğer kampa zamanında yetişebilirsem yolda dura dura, gönlümün istediği yerlere gide gide, konaklaya konaklaya kampa ulaşmaya çalışacağım. Belki bir yerde ateş yakar, yanımda getirdiklerimi de ateşin başında yerim, güzel zevk alabileceğim bir ortamda. Sonra yeniden yoluma devam ederim. Burada daha belirgin ayının izi. Doğayı manevi yaşantımın tohumu olarak görüyorum. Orada hayal gücüm ve ruhum adeta kanatlanıp uçuyor. Karabaş ve Akbaş nasıl koşulsuz benimleyse ben de doğayla aynı haldeyim. Ateş, dağ ve gece gökyüzünün muhteşem görüntüsü. Kendimi bildiğim çocukluk günlerimden bu yana beni hep kendine çekmiştir. Hele ki o ateşin alacakaranlıktaki gökyüzüyle birleştiği görüntüsü kadar beni mutlu eden duygu halimi tarif edemem size. Beni burada mutlu eden o kadar çok unsur var ki, üzerine uzandığım yayılıcı ardıcın beni yerdeki nemden uzak tutarak verdiği his ve ona karşı duyduğum minnet. Ateşte yanan kuru çam dallarının verdiği manevi sıcaklık, gökyüzünün kış güneşi battıktan sonraki mavinin farklı tonları ve hemen sonrasında kırmızının tül bulutlarıyla alev alev yanıyor gibi görüntüsü.
Uzaklardan uluyan bir kurdun sesi. Birkaç saat evvel izini gördüğüm o kocaman bozayının yakınlarında geziniyor olmasının duygu hali. Akşam yelinin arada eserek bedenimin açıkta kalan yerlerini ısırması. Birlikte olmayı sevdiğim ekip arkadaşlarımın yanımda bu anı benimle birlikte yaşamaları. Günlerin uzaması. Daha çok şey var listemde. İşte bu gibi anları programlayamayız. Kimselere sunamayız. Para ile de asla satın alamayız. Bütün bu zenginliği sağlayan doğa ve onun hakimidir. İnanın bana, aynı mevsimde, aynı insanlarla aynı saatte burada olsak bu duygu halini bir kez daha yakalayamayız. Çünkü artık o an yaşanmış ve hatıralara eklenmiştir. Yeni umutlar ve heyecanlarımız için bize yaşam pınarı olan doğa var olduğu sürece biz insanoğlu da sağlıklı yaşamımızı sürdürmeye devam edeceğiz.